Burada müze kartınızla giriş yapabiliyorsunuz aynı zamanda. Şu an kaleyi gezeceğiz. Birazdan kalenin iç tarafına doğru da gideceğiz. Buradan bu şekilde meydanı göstermiş olayım sizlere. Şöyle geniş açıyla biraz göstermek istiyorum sizlere. Burada tarihi kılıçların yer aldığı bir sergi alanı var. Bu iç kısım bu kadar. Kalenin içine girdiğiniz zaman bir de buradan yukarıya doğru çıkış var. Sarı Kule'nin içerisinden yukarıya doğru bir yol var. Manzarayı çok merak ediyorum burada. Bu şekilde Sarı Kule'nin üstünde gözetleme yerine gelmiş bulunduk. Kalenin her tarafında bu şekilde manzaralar var. Şu şekilde. Şöyle. Burada gözetleme yerleri olarak geçiyormuş ve aynı zamanda şu şekilde de top ve tüfeklerin atış yapıldığı alanlar var. Buradan şöyle göstereyim. Aşağıya doğru tam böyle kalenin önüne doğru konumlandırılmış buralar. Buradan kalenin heybetli olduğunu daha net görebilirsiniz. Ben çok beğendim. Orayı cidden çok beğendim. Şu kalenin oluşumunu düşünebiliyor musunuz? Yüzyıllar boyunca bu şekilde korunmuş ve ne savaşlar gören bir yer. Sen ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum şu an. Kalelerin iki kalenin de yapımının kime ait olduğu belli değilmiş. Sadece Rumeli Hisarı'nı yapan kişi yapabilir gibi bir bilgi varmış. Savunma için yapılanlar hisar, yaşam için yapılanların adı da kale olarak geçiyormuş.
Teşekkürler bilgilendirme için.
Rica ederim. Dinlemeye devam ediyorum. Ama inanılmaz güzel. Kesinlikle bunu alın yani geldiğinizde. Sesli rehber.
Bunu şu altta giriş yaptığınız yerden alabiliyorsunuz. Ücreti yirmi T L. Her taraf numaralandırılmış. Gittiğiniz yerde o numarayı tuşluyorsunuz. Orası hakkında size baştan sona bilgi veriyor.
Ben de açayım.
Şu an avluya doğru ilerliyoruz. Burası kale içerisinde ilk savunma hattı olarak geçiyormuş. Şu an kalenin diğer yamacına gelmiş bulunmaktayız. Burada da aynı şekilde devasa surlar var. Kalenin etrafı çok büyük surlarla kaplı. Şöyle göstereyim sizlere. Burada çok büyük tarih yatıyor arkadaşlar. Kesinlikle Kilitbahir'e gelirseniz buraya gelmenizi tavsiye ederim. Hatta kesinlikle Kilitbahir'e gelin. Çünkü buranın tarihi zenginlikleri mükemmel. Kalenin iç tarafı bu şekilde. Yani ne anlatacağımı bilemiyorum cidden. Sadece böyle bakıyorsunuz. O kadar büyük tarihi bulgular var ki. Yani şura nasıl inşa edilmiş bir bakar mısınız tekrar? Şuraya bakın arkadaşlar. Yapının ne kadar erdemli, ne kadar büyük olduğunu anlayabiliyorsunuzdur inşallah. Şimdi kalenin bulunduğu alandan bir tık dışarı çıktık. Aslında şöyle bir yapılaşma var burada. Kale içinde kale gibi, hani direkt düşmanın içeri girmesi durumunda her yeri geçmemesi açısından iç içe kale şeklinde yapılar oluşturulmuş ve bu şekilde çok fazla yüksekliğe sahip. Buradan kalenin dışına çıkıyoruz. Şu kapıların büyüklüğü var ya, yani nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama kalınlığı, büyüklüğü çok dikkatimi çekti. Mesela komple demir. Demirle kaplanmış buralar. Herhangi bir düşman saldırısında zarar görmemesi için muhtemelen bu şekilde yapılmış. Kalınlığı da şu şekilde göstereyim.
Çanakkale boş yere geçilmez denmemiş tarih kitaplarında. Bütün dünyanın bildiği üzere burada inanılmaz büyük zaferler kazanılmış ve çok büyük emekler verilmiş. Onlarca, milyonlarca insan şehit düşmüş ve sonunda buraları kazanmışız. Burada Piri Reis'in bölümünden sağ tarafa doğru geçiş yaptığınız zaman yine burada kalenin bir iç kısmı yer alıyor. Ve burada da iç kule, Kilitbahir Kalesi'ndeki yaşam alanı var.
Sarnıç.
Vay, buradan nereye çıkıyor acaba yol?
Mondros'tan sonra imzalanan anlaşmalar bulunmuş iki bin on iki yılında bu sarnıçta.
Hadi ya. Buradan alta doğru altı kat gidiyor.
Altı kat daha varmış.
Keşke girebilsek.
Sana kalenin anahtarını veriyorum. Bu kale senin olsun.
Ver. Ver bana.
Bu kale artık senin.
Ver bana.
Burası da eski sikkelerden bir bölüm.
Çeyrek altına benziyor.
<laughs> Evet. <laughs> Şimdi buradan bir çıkış var sanırım.
Buradan yukarı mı?
Evet.
Burası nereye çıkıyor? Çok dar gibi.
Burası birinci katı, evet.
Şu altı kat aşağı inseydik muazzam bir görüntü olurdu.
İnemezdik. Ben korkardım.
Ben de o kadar inemezdim de hani ışıklandırma falan olsa inilebilir. Nasıl yapmışlar ama zamanında kaleyi?
Evet.
Kalenin içinde kale, kalenin içinde kale. Düşman işgallerinden kurtulabilmek adına
Altı kat aşağısı ne demek ya?
nasıl güzel inşa etmişler be.
Burası birazcık karanlık. Wow, harika bir yere çıktık.
Aman dikkat et bastığın yerlere. Üst kat da var burada. Normalde bu şekilde karanlık ama sizin için böyle biraz aydınlık yapayım.
Bunlar savaşta kullanılanlarmış.
Bunlar öyle mi? Şöyle yakından göstereyim.
Barutluklar.
Bak burası Surname eserinden esinlenerek yapılmış.
Bu bölümü. Şu an ışığı kapatmak zorunda kaldık. Flashlı çekim yapmak yasakmış. Biz de bir tık karanlıkta çekim yapmaya çalışacağız sizler için. Şöyle gösterebildiğim kadar.
Bu da yeme içme kültürünü yansıtan bölümmüş. Önce mutlaka her sabah çorba içiliyormuş.
Şöyle şuradan da aşağıya doğru göstermek istiyorum. Burası yaklaşık şu an üç, dört, beş, çok fazla gidiyor yukarıya doğru. Burada yine kalenin içine temiz havanın girmesini sağlayan ve gün ışığını almaya yarayan bölümler yer alıyor böyle ara ara. Sıklıkla var bunlardan. Ben kalenin içinin bu kadar yüksek olduğunu ve böyle yüksek katlara çıkıp her katında da farklı yapılar ve farklı tarihi olgular görebileceğimi düşünmemiştim.
İki dirhem bir çekirdek Osmanlı'dan gelen bir kavrammış.
Öyle mi?
Evet. Bak teraziler. Dirhem ve çekirdekle ölçüm yapılıyormuş. Burada kantar var.
Teraziye bak.
Burada terazi.
Para terazisi. Vay. Para terazisi ilk defa görüyorum. Burada da aynı şekilde para terazisi var. Bu ahşaptandı. Bu da metal. Buradan beşinci kata doğru çıkıyoruz.
Pazartesi ve perşembe günleri ibadet için toplanıyorlarmış. Yeniçeriler Hacı Bektaşi Veli'ye, Veli'nin yolunda gidiyorlarmış.
İbrik, şifalı tas.
Zikir, dilek siperi, yay, sadak ve oklar. Bu da Yeniçerilerin kullandığı oklar. Hazreti Muhammed'in de bir sözü varmış.
Bu yay mı şimdi?
Ok atmak, ok atmanın ibadetlerin ee, büyüğü olduğuyla alakalı. Az önce söyledi, şu an hatırlamıyorum. O yüzden Yeniçeriler de ok atarken bu oku sen atmadın Allah attı nidalarıyla eğitim görüyorlarmış. Askerlerin dua kitabı.
Top kovanı, Osmanlı el bombaları, mavzer mermisi, zaman ayarlı top fünyeleri.
Bunlar da ağır, öyle hafif değiller. İçinde su, yemek kapları, kaşıklarını Yeniçeriler şapkalarının altında saklıyorlarmış. Ve kaşık kardeşliği diye bir şey varmış aralarında.
Olmaz mı? Savaştasın vallahi. Testerelere baksana. Şurada ne var? Osmanlı sikkeleri var. Ne kadar ufaklar.
Galiba bu Alman sikkesi. Bir tanesi Alman sikkesi diyordu ama hangisi bilmiyorum.
Beş kat burada içerideki merdivenlerden çıktık. Şöyle göstereyim tekrardan. Şu merdivenlerden beş kat yukarı çıkıyoruz. Toplamda altı kat. Son kata da bu merdivenlerden aşağıya doğru iniyoruz. Şu an kaleden çıkış yapacağız. Bu kadar tarihi bulgunun bir arada olduğu bir kale ilk defa görüyorum arkadaşlar. Kim bilir daha nice güzel tarihi olgusu olan yerler göreceğiz buralarda. Yüksekliği göstereyim şöyle. Neredeyse benim kafam değiyor. Biraz eğik şekilde yürüyorum. Buralar bu şekilde biraz dar geçitli. Kale tam anlamıyla bu şekildeydi. Size elimizden geldiğince kaleyi gösterip tanıtmaya çalıştık. Şimdi buradan başka bir yere devam edeceğiz. Burada çok fazla tarihi alan olduğu için biraz da hızlı hareket etmeye özen gösteriyoruz. Çünkü öbür türlü çok fazla zamanımız gidiyor ve zamanımız da kısıtlı olduğu için bu şekilde burayı da hemen sonlandırıp başka bir yere gitmemiz gerekiyor. Hadi gelin bir sonraki yerlerde devam edelim.
Afiyet olsun. Hadi doyur bakalım karnını. Şu an namazgah tabyasını gezeceğiz sizlerle. Burada kale var. Kaleyi görmüştük. Bu alanın minyatürünü yapmışlar. Kimse yok mu? Kolay gelsin. Girişler ücretli mi?
Evet, yirmi lira ücret var.
Sadece burası için mi?
Alanı gezebiliyoruz mu?
O zaman alanı gezelim. Devamında gelmek istersek gelelim.
Sadece şurası var zaten.
Sadece şurası. Buranın içerisinde dört oda varmış. Dönüşte o zaman ona göre bir değerlendirelim. Teşekkür ederiz. Biraz önce gösterdiğim yerin giriş ücreti yirmi T L'ymiş.
Bak.
İçeride dört tane oda bulunuyor. Girip gezmek isterseniz. Ama bu bulunduğumuz kısmı ücretsiz olarak gezebiliyorsunuz. Şimdi biz bu dışarı alanı gezeceğiz. Gerek duyarsak içeriği de gezeceğiz. Bu patlıyor biliyorsun değil mi?
Hayır.
Elinde patlar bak.
Bu patlamıyor. Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Evet.
Ne?
Ne oldu? Patladı mı?
Evet.
Ben biraz önce ne demiştim? Sen onun ne olduğunu biliyor musun?
Ben bilmiyorum. Ben onu başka bir şey sandım.
Öyle yüzüne patlar işte.
Üstüme de patladı.
Bu iç kısım yasak, girilmiyor. Daha doğrusu giriliyor ama öbür taraflardan giriliyor. Ücretli kısım olan yerler burası herhalde. Burada şu an havanın da serin olması bizim için çok iyi oldu. Çok sıcaklarda buraya gelmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü çok fazla gezilecek yer var ve çok fazla yürüme alanı mevcut. O yüzden biraz zorlanabilirsiniz. Alanın güzelliğini ve büyüklüğünü sizlere şöyle daha net gösterebilirim. Burası neymiş hayatım? Ziyarete kapalı alan.
Ziyarete kapalı alan.
Çok güzel.
Burası geçiş yeri ya. Tabyalar arası geçiş yeri muhtemelen. Kilitbahir Feneri. Çok güzel bir yer ya.
Kilitbahir Feneri'nden herkese selam. Buranın altının, yani yer altının ufak bir şeması var burada. Geçitleri falan gösteriyor bilgi amaçlı. Şu levhaların olması gerçekten çok güzel çünkü çok fazla ve geniş alan olduğu için bunlar olmadan gezmek, görmek, anlamak biraz zor. Girişin ücretli olduğu kısım bura.
Buradan kaçak izleme yeri herhalde burası da. Evet. Kaçak izlem merkezi diye adlandırayım ben burayı. Şimdi nereye gidiyoruz?
Seyir terasına. Galiba seyir terası şu tepedeki yer olabilir.
Nerede yer alıyor?
Çünkü haritada tam üstümüz gösteriyor. Fakat yol üç buçuk kilometre. İleriden yani bizi ileriye doğru veriyor, sonra tekrar geriye döndürüyor. Dağın içinden geliyor.
Seyir terasına doğru buradan devam edeceğiz. Yolumuz bu şekilde devam ediyor. Şu an seyir terasına doğru ilerliyoruz. Bu şekilde oturma yerleri mevcut. Çok fazla bir boş yer yok. Şuraya geçelim. Hoş bulduk. Biraz önce gezdiğimiz tabyalar. Bu tarafta da gezdiğimiz kale mevcut. Buradan komple boğazı görebiliyoruz. Dur yolcu yazısının bulunduğu alan seyir terasından bu şekilde gözüküyor. Fakat şu an geçiş yok. Orman yangınları nedeniyle orası şu an kapalı durumda. Biz de buradan gösterelim dedik.